İlçe belgesiyle ve yatırımcı kuruluşla bir araya gelip artı diğer kurul yatırımcıların da orada eğer işleri varsa onu o şekilde oraya kanalize etmek lazım. Evet. Derinlemesine indiğimizde ciddi yani tarihlerin alındığı ciddi yatırımları burada görüyoruz. Durun, yapılmış? değil. Evet. İlçeler arasında bile bazı... Örnekler belli ya o bilmece... Için... <laughs> aynı yani. o zaten sizde de şeyde de yerleşim yerinin içinde de çünkü e, köy yerleşim planları var. Köy ve yerleşim planları imar planı yapılanlar imar planı olarak geçer. Orada artık yerlerle ilgili bir şey kalmadı artık. Diye. Çünkü tamam bir evet. şeye için Oradaki e, bu plan sonucunda olay ortaya çıkacak. Zaten bunların ilgili 2014, 2014'te meclis tarihinde bunlar evet. evet. belirlenmiş diğer bir taraftan da bağımlı olan hepsi zaten bütçenin sorumluluğunda değil mi? Bunların zaten süreçlerini biz bundan önce de çözdük. Bundan sonra da çözmeye devam edeceğiz. Ama onda da da bir sıkıntı tamam. olmaz. Ee, oda başında kendi içinde suyla ilgili özel bir durum var. Yine orada eee mevcut suda yüzde altmış, yüzde üçe düşürmek zorundasınız. Bunun bir çözüm bir şekilde bulunur. Yani hem eee caykadan için bu kredi onun bir kullanım süresi var. Eğer onu geçersen o para Yeah.